Herkese merhaba dostlar, yepyeni bir gün, yepyeni bir P U B G Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Erangel haritasındayız. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Modumuza hızlısından geçelim. Let's go. Arkadaşlar bu arada aşağıdan ben kanala abone olmayı unutmayın. Instagram'dan da takip ederseniz canımsanız, bildirimleri tüm yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Brocum. Şimdi şurayı kapalım abi. Şurayı kapalım abisi diyecektim. Ananı avradını. Abi bunlar bu arada ne ara atladı buraya ya. Hayır. Ya sık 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 sık. Gir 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 gir. Ya tutsana bir numara. Ya abi loot yapıyor, kafayı yiyeceğim ya. Lan tutsana. Bak bu da mal. Bu da mal. Ben em... Abi hiçbir şey bırakmadı ya. Kafayı yiyeceğim şimdi. Hiçbir altım yok. Ben canımı neyle basacağım şimdi? Yok ya. Ana. Dalın abi ya. Başlarım şeyine. Dal abi. Dal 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 dal. Sık. Nasıl düşmedin? Sen nasıl düşmedin ya? Bana bir anlatsana birader. Bu da bana sıkıyor. Allah'ım yarabbim. Oğlum sakat mısınız lan siz? Lan nerede bot varsa bana denk geliyor cidden, şaka gibi ya. Güzel al. Canı fullleyeceğim hemen.
Açmayacağım lan. Hey kardeş. Hayırdır? Atarlanıyordunuz ya. Lan nereden kaldırabiliriz ki? Sol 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 sol. Tuşu bırakmadığım için orayı işaretliyor otomatik. Şuradan kaldırırız ya. Hadi bakalım kardeş. Tamam la tamam, bir dur ya. Şunu fulle.
Şuraya bakayım ben. Botçuk. Şimdi katıl. Dört kişi mi olmamız lazım? Kankam selam. Bana bir şeyler ver. Geliştirmiş. Sen de şu. Bunu da ışıklandır. Ne verecek? Ben, ben. Ne verdi? Anlamadım ki. Ne yapacağım? Ödül mü? Ha. E. Ha. Oğlum ne güzelmiş. Ha böyle oluyor. Hepsini bunu yakacaksın. Bunu ışıklandıracağım. Bunu da ışıklandıracağım. Bunu da ışıklandıracağım. Bana veriyor. Den den den. <laughs> Burada bir kahve içemiyoruz mu? Kahve niye içemiyoruz ya? Hadi ben gider. Biz bitti burada.
Ten ten ten. Ten ten ten. Çık la. Lan çıkarsın zaten. Hatta oğlum. Kankam bot çoktu bu ama. Oğlum bende mermi yok. Şuradan bir mermi alayım iki dakika. Gelin lan buraya. Oha. Atlasanız oğlum. Nereye gidiyorsunuz lan? Sen de atla. La binin binin. Oğlum bunlar tam bot gibi, ben anlamadım. Botsunuz ya. La bin lan. <laughs> Ya bir şey yok onda, bir şey yok yok. Verin abi, yükleyin. Şöyle bir gezelim bakalım. Onunla bir şey bırakmamışlardır zaten. Oraya bakmaya gerek yok da. Bunlar nerede ki? Biraz kastı mı sanki? Bana mı öyle geldi? Burada kimse yok herhalde. Aynen. Sıksanıza oğlum.
Kanka şaka gibisiniz cidden. Hepiniz nasıl baydınız ya? Oğlum şeye basamıyorum lan ben. Hah. Bizim adam öldü abi. Bizim adam <laughs> olan oldu. Ver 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 birader ver. O vurduğum adam nerede? Ha. Burada. D B S'siz. Kerataya bak ya. Sanki vurdun kanka. Sanki vurdun. Adamlar üç baygın verdi harbi. Hadi oğlum. Bunlar loot kamyonunu patlatmış. Aha. Geliyoruz kardeşim. Bu kime sıkıyordu? Bu adam oyundan düşmüş. A V M var da alsak mı ki? Alsak mı ki? A V M var oğlum. Hadi. Hadi abi ne yapıyorsunuz? Kimse yok zaten. Hadi ya. La hadi. Bak bodoslama dalarmışım sana. Bunlar konuşuyor mu lan? Çok merak ettim. Yok konuşmuyorlar. <laughs> Millet neredesiniz millet? Abi biz Pochinki'ye girersek çıkamayız bro. Pochinki çok sakat ya. Alan verecek şimdi. Öyle geziyorum ya şu an.
Alan atlar. Atacak beş saniye var. Attı aynen. Alana doğru girelim. Böyle niye kimse almıyor abi? Bak orada kesin bir tuzak var. Bekliyorlar çünkü. Aha ben onlara gideceğim. Biri mektup taşıyor. Onları yakalarız bro. Bekleyin lan. Geliyoruz kardeş. Onunla hiç bulaşmayacağım. Onunla ben ne zaman gitsem emülatörde oynarken kesin bir pusan oluyor orada. Risk atmayacağım. Şunları patlatırız biz şimdi. Ama kimse de yok, anlamadım ki. Ya bir sıkma birader, bir sıkma ya, bir sıkma. Adamlar burada zaten ya. Niye sıktın ki yani şimdi? O ne lan öyle? Orada da mı varmış adam? Kanka şunları alırız ya. Hadi ya. Şaka mı bu? Adamlar rushladı. Bu da pusuyor.
Alan. Gördün mü? Şu alanın içi mi? Bunlar tam kaç kişi? O yüzden oynamak istedim. Buna sıkarsam tepedeki bana sıkacak. Nasıl bir tarikata değil. Bu tepeyi salmamıştır ki. Arabada yok bir şey değil. Ben arabayla da git. Şöyle bir şey yapayım mı ben? Bas şuna. Bizimkini vuran da bu. Oğlum inşallah o tepede adam yoktur. Bak oradan beni vurursa. Nerede lan bu? Oğlum baydığım adam yok. Bak şimdi kafayı yiyeceğim ya. Baydığım adam çektiler herhalde. Onu çektiler ya. Bu taraftan sağdan doğru uçacağım oraya.
Aynen. Film geldi. Kendini öyle bir yer saklamış ki yüksek ihtimalle, tam bilmiyorum da. Buraya çıkabilir miyim? Çıkamıyorum. Ee, şöyle şuraya doğru gideceğim. Baba buranın her yeri açık ama. Orada biri mi gidiyor? Burada birini gördüm sanki. Aynen bak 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 görüyorum. Alanın açık şeyden. Şeyden görüyorum onu. Nereye gideceğiz şimdi ya? Nasıl düştün lan aşağıya? Sen şaka yapan bro. Lan ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Değişik bebe ya. Adam buraya pusmuş abi. Şakaydı yani. Sen açık dur. Korktum lan. Tek kişi kalmış herhalde, o yüzden pusuyordu. Alanın içindeyim ya, ben de pusuyorum. Şimdi abim herkes pusuyor ki. Daha kaç kişi var? altı kişi var. Herkes nerede? Aha. Oğlum. Lan tam bayıyordum lan. Lan. Buna da başka biri sıktı. Nereden sıkıyor? Gördüm. Öldü bu. G G kardeşim.
Bak biri daha var. Neredeyse. Böyle bir şey yapacağım. Gördüm onu da. Ben de bir şuraya gideyim ya. Ya abi. Of. Çok kötü oldu ya. Alırdım. Alırdım da işte. Kötü oldu. Bakayım K D'si falan kaç bunun? Abi baksana şuna. Şunlar bot gibi mesela. Anladın mı yani? Bu ne birader ya? Şuna boş yere öldüm yani. Ben bilerek rushladım. Hem alan geliyordu. Bir şey yok. Bir tek kaldı. Ben cidden alırdım bunları. Ya bunları haydi haydi alırdım. Yani karşı takımdan bahsediyorum. Baksana bak bot. Hava atacak bak. <laughs> Bunu da atamam. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki yeni videolarla görüşmek dileğiyle. Bu arada videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın diyerekten buradaki çıkan kartlardan istediğiniz videoyu gidip izleyebilirsiniz, destek olabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşçakalın.